İki tane farklı kök var. Delta büyük sıfır diyoruz. E bunların ikisi de pozitif olduğuna göre köklerin toplamı eksi b bölü a büyüktür sıfırdır. Pozitiflerin çarpımı da yine c bölü a büyüktür sıfır olur. Diskriminanttan başlayalım. Eksi iki k'nın karesi dört k kare b kare eksi dört a c'ye geliyoruz. Eksi dört çarpı k eksi dört çarpı buradan da k artı üç var. Büyüktür sıfır diyoruz. Açalım bunu. dört k kare eksi eksi dört burada dursun. Bu parantezleri çarparsak k'nın karesi eksi k eksi on iki olur. Büyük sıfır. Parantezi açtığımızda dört k kare eksi dört k kare artı dört k artı kırk sekiz olacaktır. Büyük sıfır. Bunlar birbirini götürür. dört k kırk sekiz artı kırk sekiz sıfırdan büyükse diğer tarafa atarsak k büyüktür. Eksi kırk sekiz bölü dört yani eksi on ikiden büyük olacağını söyleyebiliriz. Diğer duruma gelelim. Eksi başına eksi gelince eksilik kalkacak. iki k bölü k eksi dört dediğimizde büyüktür sıfır. Burada kökümüz sıfır, alt tarafta da dört. Buna bağlı olarak tablo yapacak olursak sıfır ile dört var. Bu şekilde kökleri yazdık. Baş katsayılarımız pozitif. Dolayısıyla artı eksi artı olacak. Pozitif kısım sıfırdan küçük, dörtten büyüktür. En son c bölü a'ya bakalım. C dediğimiz k artı üçtür. Yine alt tarafta k eksi dört olacak. Büyüktür sıfır diyoruz. Bunu sıfır yapan değerler burada eksi üçtür. Alt tarafta yine dört. Buna bağlı tablo yapacak olursak bu sefer de eksi üç ve dört var. Yine baş katsayılar pozitif olduğu için bölümden artı gelecek. Artı eksi artıdır. Bu üç tane sonuçtan esas çözüme gidecek olursak kaç tane negatif tam sayı değeri alabilir deniyor. Burada hep sıfırdan büyük olduğu için artı kısımlara bakıyoruz. Negatif dediği için buralarla işimiz yok. Sıfırdan küçük, eksi üçten küçük, öyleyse bu daha dar daire. Bunu almamız gerekiyor. Yani eksi üçten küçükleri alırken aynı zamanda eksi on ikiden de büyükleri almamız gerekiyor. Dolayısıyla eksi üçten küçük olan ilk sayı burada eksi dörttür. Bu şekilde yazdığımızda eksi on bire kadar gideriz. Burada toplam sekiz adet değer vardır.